Bugün size milattan önce birinci yüzyılda yaşamış, dünya edebiyatında eşsiz bir yere ve öneme sahip olan Hint bilge ve fabl yazarı Beydeba'nın yazdığı Kelile ve Dimne eserinden bahsedeceğim. Debleşam isimli bir Hint hükümdarı döneminde kaleme almış ve eserini hükümdara sunmuştur. Kitap on dört bölümden oluşur. Kitap adını ilk bölümdeki hikayelerin kahramanı olan iki çakaldan almıştır. Yanlışlığı ve yalanı simgeleyen Dimne, doğruluğu ve dürüstlüğü simgeleyen Kelile. Şimdi size Kelile ve Dimne kitabından Aslan ile Öküz hikayesi içindeki hikayelerden birini size okuyacağım. Adamın biri bilmediği bir köyde geceyi geçirmek için kendine evin birinde bir oda kiralar. Bu evin sahibi bir kadınmış. Hatta bu kadının bir de yosması varmış. Bunu erkeklere kiralayarak fazladan para kazanırmış. Ama bu yosmanın da bir sevdalısı varmış. Birbirlerini seviyorlarmış. Yosma buraları bırakıp adama kaçmaya kararlıymış. Bunu farkında olan ev sahibi kadın, Yosma'nın sevdalısını öldürmeye karar vermiş. O gece Yosma'nın sevdalısı gelince ona fazladan içki içirmiş ve onun çabucak uyumasına sebep olmuş. Adam uyuyunca Yosma da sevdalısının yanına yatar ve uyur. Ev sahibi kadın bu adamı öldürmek için bir kamışa zehir koyar ve zehri adamın makatından zerk ederek adamı öldürecektir. Arkadan adama yaklaştığında tam zehri sokmak üzereyken adam yellenir. Tüm zehir kadının yüzüne saçılır ve kadın ölür. Bu olaylar Zahit'in gözü önünde, kulağı dibinde meydana gelmektedir. Derhal odadan çıkan Zahit başka bir ev aramaya başlar. Nihayet bir ayakkabıcıya varır. Kendini konuk etmesini ister. Ayakkabıcı Zahit'i karısına göstererek, "Bu Zahit'e iyi bak, onu ağırla, gereken hizmeti yapmada kusur etme. Şimdi işim var, bir dostum içki masasına çağırdı beni," der. Ayakkabıcı gider. Meğer kadın da dost tutan cinsten biriymiş. Onun da bir sevgilisi varmış ve hacamatçı birinin karısı bu ikisi arasında muhabbet tellallığı yaparmış. Ayakkabıcı karısı hacamatçı karısına haber salar. Evine gelmesini bildirir. O geldiğinde hemen durumu açar. Dostuna kocasının evde olmadığını bildirmesini ister, şöyle anlatır. Kocam dostlarından birinin yanına içmeye gitti. Elbet zil zurna sarhoş olacak. Benimkine söyle, elini çabuk tutsun. Damlayıversin yanıma. Hakikaten bir süre sonra kadının dostu gelir. Kapının önünde oturarak işaret bekler. İşte bu esnada ayakkabıcı sarhoş bir vaziyette gelip adamı görmesin mi? Derin kuşkulara kapılan koca, boynuzlanma derdiyle karısının yanına gider. Hışımla saldırır. Önce döver, sonra da evdeki bir direğe bağlar. Aklı başından gitmiştir zaten. Hemen sızıp kalır. Bu arada hacamatçının karısı gelir telaşla. Fısıldar bağlı kadına. Adam dışarıda bekleye bekleye kazık oldu. Ne emredersin diye kararını sorar. Bağlı kadın cevap verir. Bana iyilik yapmak istiyorsan hemen çöz. Seni benim yerime bağlar, dostuma giderim. Merak etme, çabuk dönerim. Hacamatçının karısı Bereki'nin teklifini kabul eder. Onu hemen çözer.
Çözülen kadın dostunun kollarına koşarken muhabbet tellalı iple bağlanmıştır bile. Karısı dönmeden uyanan ayakkabıcı karısını çağırır adıyla. Hacamatçınınki cevap vermez. Herifin kendi sesini yadırgayıp rezalet çıkarmasından endişe etmektedir. Ama ayakkabıcı ikinci defa seslenir ve kadından yine ses çıkmayınca öfkeyle kalkar. Elinde bıçakla saldırır bağlı kadına ve burnunu koparır. Bununla da kalmaz, şöyle der. Al şunu dostuna hediye et. Adam onun kendi karısı olduğundan şüphe etmemektedir. Daha sonra içeri giren asıl kadın, kocasının hacamatçının karısına yaptığını görünce çok üzülür. Kocasını kötüler ve zavallı kadının iplerini çözer. Yaralı kadın o halde kendi evine gider. Bu olayların tümü Zahid'in gözü önünde, kulağı dibinde gerçekleşmektedir. Ayakkabıcının karısı kendisini döven kocasına karşı beddua etmekte, sesini yükseltmekte ve bağırmaktadır. Ey günahkar zalim! Kalk da bir bak. Sen bana ne yaptın, Allah da nasıl karşılık verdi? Rabbim bana acıdı da burnumu eskisi gibi sapasağlam hale getirdi. Adam heyecanla kalkar. Kandili yakıp bakınca karısının burnunun sapasağlam yerinde olduğunu görür. Karısının eteklerine yapışır, af diler, günahından tövbe eder. Hacamatçının hatunu ise evine vardığında burnunun niçin kesildiğine dair kuşkuların ortadan kalkması için bir çare arar. Kocasına ve ailesine karşı ne bahane bulacağını düşünür. Neyse, seher vaktinde hacamatçı uyanır ve karısına dönerek "Bütün alet edevatımı getir, eşreftan birine gideceğim, işim çıktı" der. Ama kadın sadece usturayı getirir. Adam yine "Tüm aletleri getir" dese de kadın yine usturayı getirir. Öfkeden kuduran adam birkaç defa aynı emri verse de kadın emirlere uymaz ve herif usturayı kaptığı gibi kadına fırlatır. Kendini yere atıp çığlığı basan kadın "Burnum, burnum gitti" der. Bunca gürültüye koşuveren kadın tarafı bir de bakarlar ki burun kesik. Kocayı yaka paça tutuklarlar.